Ne yönden gidiyor hep? Bekle.
Bu gördüğünüz heykel saman mozaiği. Saman mozaiği şu kısımlarda görülebilir. Bir de sahne
92 yılında bulunup 97 yılına kadar yerinde sergilenen maalesef araç geçtikten sonra müzeye doğru girerken dört tane sütunun arasında bir heykel gördüm.
Kısmı yok. Onlar da gelecek, geldiğinde tamam olmuş olacak.
Zeugma Mozaik Müzesi gerçekten bu bayram tarihi günlerinden bir dönemi yaşıyor. Çok yoğun bir ziyaretçi kitlesi var. Bu ziyaretçilerimiz ağırlıklı olarak yerli vatandaşlarımız, özellikle bayramda yerli gruplarımız, GAP turları. Onların dışında 2024 yılında zaten biz 470 bin ziyaretçiyle sezonu kapatmıştık. 2025 yılında da hızlı girdik. Ülkemizde ve Gaziantep'te şu an için çok yoğun bir ilgi var. Bu ilgi sayesinde de biz bu bayramda şunu gördük. Mesela bugün bayramın 3. günü. Bayramın 3. günü bizim tüm zamanlarında ziyaretçi rekorunu kırdık. Zeugma Mozaik Müzesi'nin tüm zamanlardaki günlük ziyaretçi rekorunu da egale ettik. Aynı zamanda 2025 yılında sadece Ramazan bayramında Arefe günüyle beraber girdiğimiz bu 3 günlük bayram tatilinde bugün itibariyle şu saat itibariyle 24 bin rakamlara ulaştık. Biz bekliyoruz ziyaretçilerimizi. Bu 9 günlük tatil hala devam ediyor. Bu tatil boyunca da özellikle pazar günü 9 günlük bayram tatilindeki ziyaretçilerimiz gezdikten sonra göreceğimiz rakamlar şu anki Zeugma Mozaik Müzesi'nin tarihindeki en yüksek rakam olacak.
Anadolu medeniyetleri zaten tüm dünyanın ilgisini çekiyor. Bizim böyle bir kültürel mirasa sahip olmamız da ayrıca bu ülkenin vatandaşı olarak bizi şanslı addettirecek bir hadise.
Mozaikler harikaydı. Yani söylenebilecek fazla bir şey yok.